Az sonra.
Vietnam'a özgü şarap, pirinç şarabının içinde yılanlı, buranın meşhur şarabı pirinç şarabının içine koyuyorlar ve canlı canlı koyuyorlar.
Ay.
Oburgezer kahramanlarımız bunun tadına bakacak.
Birkaç dakika sonra.
Nereye geldik? Kaodaizm. Bir tapınağına geldik, oraya gezeceğiz.
Evet. Evet.
Kaodaizm nedir diye anlatar, anlatırsak.
Kaodai. Evet. Kaodai çok ilginç bir din. bin dokuz yüz yirmi altıda ortaya çıkmış. Yani neredeyse yüz, yüz yıldan bile daha az kısa bir zaman önce ortaya çıkmış.
E, ve dört dinin birleşiminden meydana gelmiş.
Evet.
Taoizm, Budizm, Hristiyanlık ve Konfüçyüzm.
Evet.
Bu dört dinin birleşiminden meydana gelen bir din. Aslında hani e, din de diyemeyiz, değil mi? Belli bir sentez, evet, kendilerine göre iyi yanlarını almışlar tamamıyla.
Aslında bu dinleri bir sentez yapmışlar anladığım kadarıyla. İyi yanlarını almışlar.
Burası aslında küçük bir tapınak. Şimdi biz küçük bir tapınağa gireceğiz. Ee, içeride de çekim yapmaya izin veriyorlarmış.
Evet.
Ee, içeri girerken tek istedikleri e, dizlerin görünmemesi. Yani böyle kısa şortla giremiyorsunuz ama e, kısa şortla da gelirseniz böyle üzerinizi örtebiliyorsunuz yani herhangi bir şeyle.
Evet.
Zaten veriyorlarmış sanıyorum.
Evet.
Evet, istedikleri şeylerden biri de göğsün kapalı olması. O yüzden şimdi şunu kapatıyoruz. Ayakkabılar çıkıyor. Evet, burası ibadet ettikleri alan. Burada Buda'nın, Tao'nun, e, İsa'nın ve Konfüçyüs'ün e, heykellerini yapmışlar ve onun önüne geçip e, dua ediyorlar.
Evet. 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 Gülme Ercü. Tamam.
Allah kabul etsin.
Tamam. Sıla, e, şey Korkut sen çeksene. Nereye gidiyorsun Ercü? Gel, gel, gel. Gel şeye ana çekimi yap da. Gel. Ko
Korkut bizi dua ederken çeksene.
Ver.
Ay pardon.
Evet, bizim obur gezerler <laughs> dua ediyor. <laughs> Burada da tabii bu Kaodaizm için e, önemli olan dört tane şey yazıyor.
Evet.
Neydi onlar Levent'ciğim?
Ta- Tanrı,
Tanrı, insanlık, aşk,
aşk, adalet.
adalet.
Evet. Bunlar çok önemli.
Evet, bunları Victor Hugo yazıyor.
Evet.
Buraya nasıl gelirim derseniz burası Mekong Deltası'na giderken yol üzerinde ister dönüşte ister gidişte e, buraya uğrayabilirsiniz. Çok büyük bir e, tapınak değil ama yine de görmekte fayda var. Kaodaizmle ilgili çok şey öğreniyorsunuz içeride. Şimdi Mekong Deltası'nda sandal kayık turu yapacağız. Burada hediyelik eşyacılar da var. Klasik Vietnam şapkaları. Çeltik tarlalarında işçiler genelde bunu kullanıyor. How much? Five dolar. Hmm. beş dolara böyle tişörtler var. Tekne turu için buradan gidiyoruz. Bu Mekong Nehri Çin'den, Tibet'ten doğuyor. Tibet dağlarından. Tam dört bin beş yüz kilometre uzunluğunda. Buradan büyük tekneye binip daha sonra gezi için asıl teknelerimize gideceğiz.
Abdest falan alabiliyorsunuz. Güzel. Güzel.
Filizciğim de geldi. Levent. <laughs> Meşhur Mekong Nehri.
Güneş nereye gelecek sence? Böyle dönecek.
Çin'de doğup tam dört ülkeden geçiyor.
Böyle. Ha, ne tarafa gideceğiz? Böyle gideceğiz. Anam geliyor.
Bunlar Laos, Tayland, Kamboçya, en son Vietnam'a geliyor ve Vietnam'dan denize dökülüyor.
Mekong Nehri'ndeyiz.
Evet.
Ee, püfür püfür esiyor burası. Çok sevdim ben burayı. Mekong Nehri dünyanın kaçıncı büyük nehriydi Sıla?
on ikinci sanıyorum ama Asya'nın da en büyük ikinci nehri.
on iki. En büyük ikinci nehri, evet. Yaklaşık beş bin, beş bin kilometre uzunluğu var.
dört bin beş yüz, evet beş bine yakın.
Küsür, evet, dört bin küsür.
Hı hı.
Ve bu nehir bir sürü ülkeden geçiyor, demin sen söyledin. Ve her ülkede farklı bir isim alıyor. Ve çok güzel isimler bunlar, değil mi?
Evet. Daha hep böyle o dört ülkeye de bolluk bereket getirdiği için e, bolluk bereket anlamına geliyor.
Evet. Aynı zamanda nehirlerin anası da deniyor buna.
Nehirlerin anası, evet.
Nehir. Senede üç defa pirinç hasatı yapıyorlar. Çok verimli topraklar yani ve bunun da kaynağı şu anda içinde bulunduğumuz nehir. Hakikaten burası bu ülkelerin annesi gibi e, kol kanat germiş ve bu ülkedeki insanları doyuran, besleyen bir kaynak Mekong Nehri.
Mekong Deltası'nda dört tane ada var. Bunlardan üçü Efsanevi hayvan isimleri. Bunlar unicorn, ejderha, anka kuşu ve bir tane de gerçek hayvan kaplumbağa adası. Biz şimdi Unicorn Adası'na geldik. Buradan küçük teknelere bineceğiz ve güzel bir delta turu yapacağız. Burada da Hindistan cevizi sütünden şekerleme yapıyorlar. Pirinç şarabı, şarabın içine koyuyorlar ve canlı canlı koyuyorlar. O zehrini salıyor ama sonra zehri bir şekilde yok oluyor. <laughs> Ve bunu burada çok seviyorlar. Vietnam'a özgü şarap, pirinç, yani pirinç şarabının içinde şöyle yılanlı <laughs> buranın meşhur şarabı.
Levent. Levent iç.
And for my friend also.
Şimdi benim
Allah ne Korkut da içiyor.
And for my other friend also.
Yok hayır hayır.
Aa bakar mısın bir de şey.
bizim oburgezer kahramanlarımız bunun tadına bakacak.
Ee, evet.
Hadi görüşme hakkınızı helal edin.
Evet, evet. Arkadaşlar sizleri çok özleyeceğiz.
Tamam. Kasanın şifresi neydi?
Güzel.
Hadi yemezler.
Nasıl tadı?
Vallahi güzel.
Yemezler ya.
Süper.
Güzel diyor ya.
Thank you so much.
Bizi kandırıyorsunuz.
We-
Siz...
Evet. Çok beğendim Korkut'cum.
Gerçekten güzel.
Ve müptelası olduk bunun.
Şey, viski gibi değil mi?
Evet, evet.
Gayet.
Yani.
Evet Korkut'cum beş dakika geçti.
Bence
Nasıl hissediyorsun? <laughs>
uyuşma bak, sağda uyuşma var.
Yo yani hafif uyuşma var. Biraz da kızarıklık oldu ama.
Evet.
Yo gayet iyi. Tadı gerçekten güzel arkadaşlar.
Tabii oldu.
Ben, ben tam bir yılan gibi hissediyorum şu anda.
Levent'cim sen nasılsın?
Ruhu geçti bana. Böyle kıvrana kıvrana, kıvrıla kıvrıla şu şeylerin, ormanların arasında.
Sen suyun içinden git o zaman.
Evet, işte öyle yapacağız zaten.
<laughs>
<laughs> Aa, evet doğru, su yılanıymış.
Evet. Evet sen evet suyu.
Zaten onun içindeki su yılanıydı.
Tabii tabii.
Evet.
Ama su yılanı zehirli olmaz ki. Ona zehirli hayvan, zehirli yılan koyuyorlar diye
Değil. Ay kobra aslında. Kobra
Bir
biliyorum ben.
kobra.
tane vardı. Kobralı vardı.
Kobra var orada sana kobrası
Kobralı.
Evet.
içiydi.
İşte bu kobra evrim geçirip e, burada çok nehir olduğu için Mekong'da yaşamaya başlamış.
Bir de kobra dans ediyor biliyorsun. Artık akşam bekliyoruz senden öyle bir performans, <laughs> kobra dansı.
Hayır. Allah'tan kobrayı salmadılar sana orada.
Evet, evet.
Kobrayı salsaydı buna tamamdı.
O bir de şey var.
Evet.
Fatih Ürek dansı var. Haydi bir <laughs> artık onu da yaparız akşam.
<laughs> Bak etkisini göstermeye başladı şu anda.
Evet.
Ama çalışıyor işte.
<laughs> Korkut.
Korkut'cum bakayım sana. Korkut'tan hiç böyle hareketler görmezdik. Bakın gördüğünüz gibi.
Evet. Senin de içine yılan ruhu kaçtı dostum.
Geçti.
Evet.
Kediler çekiyor.
Teknemize bindik. Gidiyoruz. <laughs> Kayığımıza bindik aynen.
Kıyımıza bindik.
Tekne demek teknelere ayıp olur. <laughs>
Çok da dengesiz bir şey bu.
Evet ya, ben ürktüm valla.
Azmakta var mı böyle <laughs> gezi?
Bayağı uzun gidiyoruz daha var.
Var var. Şey,
Siz ona binmediniz, o böyle doğal bayağı.
kendin hatta kendini sokabiliyorsun.
Orada suya da atlıyorsun değil mi?
Tabii.
Burada da atlamak ister misin Levent'ciğim?
Burada atlamayı çok planladım. Mayomu, her şeyimi getirdim ama Sıla e, şu anda vazgeçtim. Neden diyeceksin? Çünkü bayağı bir şeyler, yabancı malzemeler karışıyor bu suya. Örneğin e, şu evin e, malzemeleri gibi. Ha, gerçi ben mikrofonumu açmamışım bu arada. Evet, şu anda e, Sampa isimli e, her an devrilebilecek bir kayıya binmiş vaziyetteyiz. Mekong'un bir kolunda, küçücük bir kolunda. Ve de Mekong'a her taraftan bir sürü katkılar geliyor. Sağda solda bir sürü evler var, derme çatma. Bunların herhangi bir kanalizasyon sistemi de yok.
Şimdi Levent, ben buna gireceğim diyordun <laughs> sen bu suya. Rengini gördükten sonra <laughs> bunlar bence birazcık şey.
Evet. Evet. Tabii şimdi ben Azmak'a girmiş birisi olarak burası bana e, oldukça Azmak'a göre temiz olmayan bir nehir olarak <laughs> görünüyor.
Yani aslında yani görüntüsü öyleymiş de temizmiş. Altındaki toprak tabakadan kaynaklanıyormuş bu kirli görüntü ama tabii
Ama Sıla'cığım inan ki yani buna inanmak çok zor. Çok zor.
değil mi? İnsanın birazcık da böyle <laughs> gözüne hitap etmesi lazım.
Evet, evet. Aynen öyle. Oh, your house.
Oo.
Ha, your house. Bak evi burasıymış.
Aa, bizim kayıkçının
Sorayım mı şey e, neresi diye? Ayak yolu nereye gidiyor?
sor bakalım.
Two baby. Oh.
Jackfruit. <laughs> Şimdi Yasemin çayımızın e,
Şimdi müziğimiz gelecek.
Evet.
demlenmesini bekliyoruz.
Evet.
Yerel sanatçımız şimdi bize gitarla yerel melodiler çalacak.
Meyvelerimiz geldi. Size ben servis yapacağım arkadaşlar.
İkramlık meyvelerimiz de geldi.
Te- teşekkür etmek ne demek? Ne?
Ee, şimdi ejder meyvesinin moru.
Moru.
Yanındaki jackfruit, demin gelen büyük meyve, papaya, e, ananas ve ağaç kavunu yani pomelo.
Evet. Deminki.
Pomelo. Ağaç kavunu diyelim. O ortaya koydukları şekerli, tuzlu, biberli bir karışım. Onlar meyveyi ona batırıp yiyor. Deneyebilirsiniz.
He, anladım. Şöyle. Tamam.
Bu sesi kaçırmanızı istemedim arkadaşlar.
Yani iğrenci nokta altı ses. Canım çay var.
Vietnam'ın en güzel sesi olabilir. <laughs>
Ay, ay, ay. Çok iyiydi vallahi bir de.
Şimdi, evet, Andre Rieu'dan sonra nasıl buldun bu performansı?
Ben beğendim ya ama yemeyenin Jack.
Yani e, buranın e, Kao, Kaodai diniyle, Kaodaizmle ifade edecek olursak aşk, adalet, insanlık, Tanrım kurtar beni.
Ha. Hadi bunu içelim mi?
<laughs>
Levent havaya girdi. <laughs>
Bize almıyor. Şey dedim, C D'leri varsa alalım dedim ya.
Çok beğendin galiba. Evet, biraz önce tadını çok severek yediğimiz jackfruit meyvesi. Dalında. Bayağı büyük. Bunlar ağaçların tepesinde de oluyor. Onların altında durmamak lazım. <laughs> Şimdi.
Şimdi soruyorum Ercüment'e. Sırf bu biraz önce dinlediğimiz müzik için buraya bir daha gelmez misin Ercüment?
Cehennemin dibine bile giderim.
Şey çok sevindim.
Evet, şu anda arkadaşlar ilk defa e, bir rodeo yapıyoruz.
Evet.
Fakat rodeoda bir e, şeye binmiyoruz, bir ineğe binmiyoruz. Neye biniyoruz Ercü?
Elektrikli bir alete biniyoruz da adını bilmiyorum vallahi.
Evet.
Acayip bir şey.
Ama bize resmen rodeo yaptırıyor Vietnam e, ormanlarının içerisinde rodeo yaparak ilerliyoruz.
Rodeo.
Ve Sıla da her an
Kusabilir.
Siz,
ele, elektrikli ineğin tepesinden düşme. <laughs>
siz rodeo mu yaptığınızı sanıyorsunuz? Rodeo burası. <laughs>
Evet. Hazır vaziyette Korkutsa tamamen tutunmuş ve arkaya bile bakmıyor.
Korkut zaten, Korkut zaten sustu.
<laughs> Evet, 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 evet. Resmen adam bizi düşürmek için uğraşıyor değil mi Filiz? Haksız mıyım?
Bence de.
Hazır olun.
Evet. Bence bu rodeo, rodeo benzetmesi çok iyi olmadı mı Sıla?
Allah Allah Allah. Evet, kesinlikle çok doğru bir benzetme. Ve bir de biz bak şeyi tutuyoruz, tam atın
Evet.
Yok yok.
sırtında olur ya eğerde.
Bakayım şöyle göstereyim size. Evet.
Eğerde böyle
Aa, pardon. <laughs> Pardon arkadaşlar. Rodeo'da e, beklenen oldu ve bazı arkadaşları kaybettik şimdilik.
Aa, kimin kıçı kırıldı bu arada?
E, Ercücüm üzülerek söylüyorum.
Evet.
Artık Sıla ve Korkut yoklar aramızda.
Yok mu?
Yoklar.
Aa.
Goodbye, my lover. Goodbye, my friend.
Anakaraya dönme vakti geldi. Hindistan cevizi ikramlarımızı aldık. Mot, Bai, Ho, Go. Bunların ritüelleriymiş. Yani bir, iki, üç şerefe gibi. Biz de şimdi Vietnamcasını yapıyoruz. Ne diyoruz? Mot, Bai,
Çok güzel evet ya.
Her yerde böyle.
Go, Ho.
Yerel rehber yapıyor hepsini. Ayırıyor.